Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugün 12. sınıfın bir başka ünitesi olan elektromanyetik dalgalar ünitesini işleyeceğiz. Konu başlıklarımız şöyle. Elektromanyetik dalgaların ortak özellikleri, elektromanyetik spektruma günlük hayattan örnekler. Konu içinde elektromanyetik dalga ve spektrum kelimelerini sıkça duyacağız. Evet, biraz başlıklarımıza yakından bakalım. İlk başlığımız elektromanyetik dalgaların ortak özellikleri. Işık çok eski zamanlardan beri insanoğlunun ilgisini çekmiş. Işığın ne olduğu, nasıl oluştuğu, nasıl meydana geldiği sürekli sorgulanmıştır. Bu sorgulamaların en doğru cevabını İskoçyalı fizikçi Maxwell vermiştir. Elektromanyetik teorinin kurucusu olarak da tarihe geçmiştir. Sabit bir yük etrafında sadece elektrik alanı oluşturuyordu. Sabit bir hızla hareket eden yükler ise sabit bir akım meydana getiriyordu. Bu durumda hem elektrik hem manyetik alan oluşuyordu. Ancak elektrik ve manyetik alanın büyüklüğü değişmediği için elektromanyetik dalga oluşmuyordu. Yüklü parçacıkların ivmeli hareketi. Şimdi sabit hızlı hareket ile ivmeli hareket arasında bir fark vardı. İvmeli harekette hız değişimi söz konusuydu. Sabit yükler sabit hızla hareket ederken gözleyemediğimiz elektromanyetik dalgalar yükler ivmeli hareket ettiğinde, yani hızlarını değiştirerek hareket ettiklerinde gözlenebilir hale geliyor. Bakalım, yüklü parçacıkların ivmeli hareketi yapmaları sonucunda birbirine dik ve dalgaların ilerleme yönüne dik iki düzlem üzerinde değişken elektrik ve manyetik alan oluşur. Elektrik alanın değişmesi manyetik alanı, manyetik alanın değişmesi elektrik alanı meydana getirir. Elektromanyetik dalgaların bileşenleri ise şekil 3.29'da verilmiştir. Şekilde kırmızıyla gösterilen dalgaların elektrik alan Y yönünde titreşen elektrik alan olduğunu görüyoruz. Z yönünde titreşen mavi renkle çizilmiş dalgaların ise manyetik alan olduğunu görüyoruz. Yeşille belirtilen ilerleme yönü ise bu elektromanyetik dalganın ilerleme yönünü gösteriyor. O da X doğrultusunda gördüğümüz gibi. O zaman elektromanyetik dalga dediğimiz dalgalarda ilerleme yönü X doğrultusundayken elektrik alan Y doğrultusunda, manyetik alan ise Z doğrultusunda titreşir. Biliyoruz dalgalarda titreşim yönüyle ilerleme yönü birbirine dik ise buna biz enine dalgalar diyorduk. O zaman elektromanyetik dalgalar da bir enine dalgadır.
Bir elektromanyetik dalgada elektrik, manyetik alan ve ilerleme doğrultusu birbirine diktir. Elektromanyetik dalgalarda elektrik ve manyetik alan bileşenleri ile yayılma doğrultusunun birbirine dik olması elektromanyetik dalgaların enine dalga olduğunun göstergesidir. Şekil 3.30'da bunu daha yakından görüyoruz. C ile çizilen yeşil renkli vektör ilerleme doğrultusu, kırmızı renkli E vektörü elektrik alan, mavi renkli B vektörü ise manyetik alanın titreşim doğrultularını vermektedir. Elektromanyetik dalgaların ilerleme yönü sağ el kuralı ile bulunur. Şekil 3.31'de bu sağ el kuralını göstermeye çalışmış. Sağ elin baş, işaret ve orta parmağı birbirine dik olacak şekilde tutulduğunda baş parmak elektrik alanı yönünde, işaret parmağı manyetik alan yönünde, orta parmak ise ışık dalgasının ilerleme yönünü göstermektedir. Elektromanyetik dalgaların ortak özelliklerine bakalım birlikte. Yüklü parçacıkların ivmeli hareket yapması sonucu oluşur. Doğrusal yolla yayılır. Elektrik ve manyetik alan bileşenleri eş zamanlı artar ve azalır. Enine dalgadır. Elektrik alanı, manyetik alan ve ilerleme doğrultuları birbirine diktir. Elektrik alanın büyüklüğü, manyetik alanın büyüklüğüyle ışık hızının çarpımına eşittir. Yani E eşittir B çarpı C'dir. Mekanik dalgalardan farklı olarak boşlukta da yayılabilir. Yani yayılması için bir ortama ihtiyacı yoktur. Boşluktaki yayılma hızları ışık hızına eşittir. Ortama girdikçe yoğun ortamlarda yavaşladığını söylemiştik daha önce. Enerji taşırlar. Bu enerjiyi soğuran yüzeylerde ısınmaya neden olur. Yansıma, kırılma, girişim gibi dalga olaylarının hepsini gerçekleştirirler. Elektrik ve manyetik alanda sapmazlar. Çünkü elektromanyetik dalgaların yükleri yoktur. Enerjileri frekansları ile doğru orantılı, dalga boyları ile ters orantılıdır. Bu da önemli bir özellik. Tekrarlayalım. Enerjileri frekansları ile doğru, dalga boyları ile ters orantılıdır. 12. madde polarize edilebilirler. Elektromanyetik dalgalar kutuplanabilirler. Polarizasyon sadece enine dalgalarda olur. Polarize edilmemiş bir dalga her yöne titreşirken polarize edilen bir dalga sadece bir yöne titreşir. Bu da şekil 3.32'de gösterilmiş. Polarize güneş gözlükleri ve fotoğraf makineleri ışık kutuplama özelliğine sahiptir. Böylece görüntü daha net algılanır. Şekil 3.32'de bu ışın polarizasyonunu daha net göstermiş. Işık, polarize olmamış ışık bir filtreden geçtikten sonra görüyoruz polarize olmuş bir ışık haline dönüşüyor.
Elektromanyetik spektruma günlük hayattan örnekler başlığımızla devam edelim arkadaşlar. Elektromanyetik dalgalar insan hayatında önemli yer tutar. İletişimde, sanayide, tıpta ve bilimsel çalışmalarda sıklıkla kullanılır. Çevremizde çok miktarda elektromanyetik dalga olmasına rağmen bunların çok küçük bir bölümünü bizim gözümüz görür. Gözümüzün gördüğü dalga çeşidi görünür ışıktır. Görmeyi sağlayan bir enerji çeşididir. Cisimler üzerine düşen ışığı yansıtmasıyla görünebilir hale gelirler. Diğer dalga çeşitlerinde olduğu gibi elektromanyetik dalgalar için de dalga boyu, frekans ve ilerleme hızının büyüklüğü arasındaki ilişki lambda eşittir V bölü F olur. Burada V hız, C ışık hızı olarak dönüştürülürse lambda eşittir C bölü F olur. Ayrıca elektromanyetik dalgaların enerjisi E eşittir HF ifadesiyle verilir. Burada H Planck sabitidir. Sorularda eğer işlem sorusuysa verilir. Ezberlemeye gerek olmayan bir sabittir. Yaklaşık değeri 6.6 çarpı 10 üzeri eksi 34 Joule çarpı saniyedir. Frekans ise yukarıdaki denklemden de C bölü lambda olarak açılır ve yerine yazılırsa E eşittir HC bölü lambda olur. Burada C ışık hızıydı. Lambda ışığın veya elektromanyetik dalganın dalga boyuydu. H Planck sabitiydi. Enerji ile frekans doğru orantılıdır elektromanyetik dalgalarda ama enerji ile dalga boyu ters orantılıdır arkadaşlar. Elektromanyetik dalga çeşitlerini dalga boylarına göre sıralayan çizelgeye elektromanyetik dalga spektrumu denir. Bu şekil 3.33'te verilmiştir. Şekil 3.33'ü yakından incelersek bir cetvel gibi görüyoruz. Bu cetvelin en solu dalga boyu en büyük olan radyo dalgalarıyla başlamış. Sonra mikrodalgalar, sonra kızılötesi ışınlar ve sonra gözümüzün görebildiği küçük aralık görünür ışık ve sonra morun ötesi, mor ötesi, X ışınları ve en büyük enerjili, en büyük frekanslı ve en küçük dalga boylu olan gama ışınlarıyla sona ermiş olan bu cetvele spektrum veya tayf deniyor arkadaşlar. Bu spektrumda yer alan elektromanyetik dalga çeşidi ile yanındaki arasında kesin bir ayrım yoktur. Elektromanyetik dalga çeşitlerinin oluşması ve kullanım alanlarına biraz yakından bakalım. Radyo dalgaları. Radyo dalgaları en uzun dalga boyuna sahip dalga çeşididir. 10 üzeri 4 metre ile 0,1 metre arasında değişen dalga boylarına sahiptir. Radyo ve televizyon vericilerinin antenlerinden yayılan dalgalar alıcı cihazların antenleri tarafından toplanır.
Alınan dalgalar radyolarda sese dönüşürken televizyonlarda hem sese hem görüntüye dönüşür. Cep telefonlarında iletişim radyo dalgalarıyla sağlanır. Dalga boyları radyo ve televizyonlarda kullanılanlardan biraz daha küçüktür. Radyo dalgaları uzay araştırmaları için de önemlidir. Dalga boyu büyük olduğu için çok uzaklara gidebilen dalgalardır. Yıldızlar ve galaksiler farklı dalga boylarında ışık yayarlar. Yayılan ışığın bir kısmı spektrumda yer alan radyo dalgaları bölgesine karşılık gelir. Bu dalgalar radyo teleskoplarıyla incelenerek gök cisimleri hakkında bilgiler elde edilir. Mikrodalgalar. Mikrodalgaların dalga boyları 0,3 metre ile 10 üzeri eksi 4 metre arasında değişir. Mikrodalgalar radyo dalgaları gibi iletken içerisindeki yüklü parçacıkların ivmeli hareket etmesi sonucu oluşur. Radyo dalgalarına yakın olan kısımdaki dalgalar evlerde kullanılan mikrodalga fırınlarda görsel 3.15 yiyecekleri pişirmek veya ısıtmak için kullanılır. Fırın içerisinde oluşan dalgalar yiyeceklerin içerisinde bulunan su moleküllerini titreştirir. Isıyı doğrudan bu moleküllere aktarır. Bu şekilde ısınma işlemi daha kısa sürede gerçekleşir. Şekil 3.16'da da bir hava radarı antenini görüyoruz. Hava sahasını kullanan uçakların takibinde görsel 3.16 veya trafikte seyir halindeki araçların hızlarının belirlenmesinde kullanılan radarlarda da kısa dalga boyuna sahip mikrodalgalar kullanılır. Radarlardan yayılan dalgalar bir yüzeye çarpıp geri geldiklerinde elektronik devreler tarafından görüntüye dönüştürülür ve cismin konumu belirlenir. Kızılötesi dalgalar. Dalga boyları 1 mm ile 7 çarpı 10 üzeri eksi 7 metre arasında değişir. Bu bölgedeki dalgalara infrared dalgalar da denir. Kızılötesi dalgalar sıcak cisimler tarafından yayılırlar. Cisimlerden yayılan kızılötesi dalga termal kameralar tarafından algılanarak karanlık ortamlarda bile görüntü elde edilebilir. Görsel 3.17'de bir termal kamera görüntüsü gösterilmiş. Termal kamera ekranında görülen renkler cisimlerin sıcaklıkları azaldıkça kırmızıdan mora doğru değişim gösterir. Kızılötesi dalgalardan kısa mesafeli iletişimde televizyon kumandalarında ve fizik tedavide yararlanılır. Görünür bölgeye bakalım. İnsan gözünün görebildiği bölgeye görünür bölge deniyor. Dalga boyu 7 çarpı 10 üzeri eksi 7 metre olan kırmızı ışık ile dalga boyu 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 metre olan mor ışık arasındaki renklerden oluşur. Cisimler üzerine düşen güneş ışığını yansıttıkları için görünebilir hale gelir. Renkleri birbirinden ayıran temel özellik dalga boylarının farklı olmasıdır. Gökkuşağında görülen bütün renkler dalga boyları görünür bölge içerisinde kalan elektromanyetik dalgalardan oluşur. Tabi o ışığın bir ortamdan başka bir ortama geçerken kırılması sonucu o gökkuşağının içindeki renkleri de görüyoruz arkadaşlar.
Görünür bölgeyi biraz daha yakından incelersek 7000 angstrom dalga boyuyla 4000 angstrom dalga boyu arasındaki bu bölge. Bu şekilde şekil 3.24'te biraz daha detaylı gösterilmiş. 7000 angstrom dalga boylu olan renk kırmızı, görünür bölge içerisindeki en büyük dalga boylu fakat en küçük enerjili ve frekanslı ışıktır. Mor ışık ise 4000 angstrom dalga boylu, görünür bölge içerisindeki en küçük dalga boylu fakat en büyük frekanslı, en büyük enerjili ışıktır. Mor ötesi dalgalara biraz yakından bakalım. Mor ötesi dalgaların dalga boyları 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 metre ile 6 çarpı 10 üzeri eksi 7 metre arasında değişir. Kaynağı genellikle güneştir. Güneşten gelen ultraviyole ışınları ozon tabakası tarafından süzülerek zararlı etkileri azaltılır. Ultraviyole ışınlar insan derisinde tahribat yapabilir. Bu nedenle koruyucu kremler kullanılabilir. Ultraviyole ışınlar ayrıca dezenfeksiyon yani mikroptan arındırma için de kullanılır. Özellikle diş hekimleri kliniklerinde, berberlerde, kuaförlerde kullanılıyor. Malzemeler temizlendikten sonra ultraviyole ışınlarla mikroplardan arındırılıyor. Şekil 3.21'de görüyoruz bu cihazı. X ışınlarına bakalım. X ışınları dalga boyu 10 üzeri eksi 8 ile 10 üzeri eksi 12 arasında değişen ışınlardır. X ışınları hızlandırılmış elektronların bir metale çarptırılıp durdurulmasıyla veya atomların yörüngelerinde bulunan elektronların geçişleri sonucunda oluşur. X ışınları Alman fizikçi Röntgen tarafından keşfedildiği için röntgen ışınları olarak da bilinir. X ışınları günlük hayatımızda önemli bir yeri olan ışınlardır. Tıpta teşhis ve tedavi amacıyla kullanılır. Röntgen cihazında görsel 3.22'de oluşturulan X ışınları doku içinden geçerken farklı soğurulma katsayılarına sahip bölgeler tarafından farklı miktarlarda soğurulur. Vücudu geçen ışınlar bu ışınlara duyarlı bir film üzerine düşürülür. Filme ulaşan ışınların şiddetleri farklı olduğundan değişik tonlarda bir görüntü oluşur. Görsel 3.23'te röntgen filmi görüntüsü gösterilmiş. Bilgisayarlı tomografi cihazları röntgen cihazlarının geliştirilmiş şeklidir. Görsel 3.24'te bunu göstermiş. Bu cihazlar vücuttaki bir bölgenin kesit görüntüsünü çıkarabilme yeteneğine sahiptir. X ışınları belli kanser tedavilerinde kullanılır veya kanserli hücrelerin yok edilmesi için de kullanılır. X ışınları havaalanlarında ve alışveriş merkezlerinde valizlerin ve çantaların kontrolünde de kullanılır. Görsel 3.25'te bir X-ray cihazını göstermiş. Ayrıca X ışınları katı hal fiziği yani veya yoğun madde fiziği, katı kristallerin yapısı, bina kolonlarının depreme dayanıklılığı, sanayi alanındaki dökümler, kaynakla yapılan birleştirme işlemlerinin sağlamlığının incelenmesinde de kullanılır. Gama ışınlarına bakalım. En yüksek enerjili ışına geldik.
Gama ışınları elektromanyetik dalga spektrumunun en küçük dalga boyuna sahiptir. Dalga boyları eksi 10, 10 üzeri eksi 10 ile 10 üzeri eksi 14 metre arasında değişir. Radyoaktif çekirdeklerin nükleer tepkimeleri sırasında yayılan bir ışıma türüdür. Gama ışınları yüksek enerjili ışınlar olduğundan canlı dokularda tahribat oluştururlar. Bu nedenle radyasyon uyarı sembolü olan yerlerden uzak durulmalıdır. Astronomide gezegen özelliklerinin belirlenmesi ve kanserli hücrelerin yok edilmesinde kullanılan bir ışık türüdür arkadaşlar. Evet, şimdi iki tane örnekle biraz daha konuyu pekiştirelim. Bir radyo vericisinin anteni 200 metre dalga boylu elektromanyetik dalgalar yaymaktadır. Buna göre yayılan dalgaların frekansı kaç saniye üzeri eksi 1'dir? C ışık hızı 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye verilmiş. Şimdi frekansın C bölü lambda olduğunu konu anlatımında söylemiştik. Bunu bildikten sonra bu soru çok kolaylıkla çözülüyor. C ışık hızı zaten verilmiş, 3 çarpı 10 üzeri 8 formülde yerine yazarız. Sorunun verdiği lambda elektromanyetik dalganın dalga boyu 200 metreydi. Yukarıdaki de metre bölü saniye boyutunda, paydadaki de metre boyutunda birim değişikliği yapmayız. 3 çarpı 10 üzeri 8'i 200'e böldüğümüzde 1,5 çarpı 10 üzeri 6 saniye üzeri eksi 1 bulunur. Bu örneğimiz böylelikle çözülmüş oldu. İkinci örneğimiz X ışınlarından günlük hayatta pek çok alanda yararlanılmaktadır. Buna göre hangilerinde X ışınları kullanılmaktadır? Hava alanlarındaki valizlerin kontrolünde kullanıldığını söylemiştik. Binaların depreme dayanma sınırının tespitinde bina kolonlarında kullanıldığını söylemiştik. Tıpta görüntüleme amacıyla röntgen ışınları olarak veya bilgisayarlı tomografide kullanıldığını söylemiştik. Bu yüzden bu örneğimizin cevabı 1, 2, 3 olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi konuyla ilgili birkaç soru beraber çözelim konunun pekişmesi için. İlk sorumuzda bir elektromanyetik dalga için elektrik ve manyetik alanın yönleri gösterilmiştir. Buna göre elektromanyetik dalga hangi yönde ilerlemektedir diye soruluyor. Sağ elimizin baş parmağını elektrik alan yönünü gösterecek şekilde yukarıya doğru tutarsak ve dört parmağımızı da sayfanın içine doğru tutarsak avuç içimizin sola doğru baktığını görüyoruz. Avuç içimizin baktığı yön ışığın ilerleme yönüydü veya elektromanyetik dalganın ilerleme yönüydü. Bunu yeşil renkli C ile gösterdim. Bu nedenle bu soruda elektromanyetik dalgamız eksi x yönünde ilerlediği görülüyor. O yüzden sorumuzun cevabı C şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi elektromanyetik dalgaların ortak özelliği değildir?
A. Yüklü parçacıkların ivmeli hareketiyle oluşur. Bu ortak özelliğiydi elektromanyetik dalgaların. B şıkkı ilerleyebilmeleri için maddesel ortam gerekir. Elektromanyetik dalgaların ilerlemesi için maddesel bir ortama ihtiyaçları yoktu. O yüzden bu ortak bir özellik değil. C şıkkı enine dalgalardır. Bu ortak özellik. Elektrik ve manyetik alanda sapmazlar diyor D şıkkı. Bu da ortak özellikleri. E şıkkı boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Bu da ortak özellikleridir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B şıkkı olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda bir elektromanyetik dalga ile ilgili hangileri doğrudur diye bir soru sorulmuş. Birinci maddeye bakalım. Boyuna dalgadır diyor. Elektromanyetik dalgalar enine dalgaydı. İkinci madde elektrik alanda sapmazlar. Doğru. Elektrik ve manyetik alanda sapmazlar. Üçüncü madde enerji taşırlar. Bütün elektromanyetik dalgalar bir enerji taşır. Bu nedenle 2 ve 3 maddeleri doğru olur. Sorumuzun cevabı E şıkkı olur arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki cihazların hangisinde elektromanyetik dalga kullanılmaz diye sorulmuş. Ultrason cihazı da ses dalgası kullanılıyordu. Mikrodalga fırında, X-ray cihazında, televizyon ve trafik radarında elektromanyetik dalga kullanılıyordu. Bu nedenle bu sorumuzun cevabı da A şıkkı olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuzda trafikteki araçların hızını tespit etmek için radar cihazından otomobillere elektromanyetik dalgalar gönderilir diye bir ifadeyle başlamış. Radara yaklaşmakta olan otomobilden yansıyıp radar cihazına gelen elektromanyetik dalgaların frekansındaki değişim için hangileri doğrudur? Otomobilin hızına göre değişir. Bu otomobilin hızına, kaynağın hızına göre değişir. Otomobil bize doğru yaklaştığı zaman, yani radara doğru yaklaştığı zaman otomobille radar arasındaki dalgaların dalga boyu küçülür, frekansı büyüyordu. İkinci maddemiz de buna atıfta bulunuyor. Kaynaktan çıkan dalga frekansına göre büyüktür. Evet, bu otomobilden gelen dalganın frekansı kaynaktan çıkan dalganın frekansından büyüktür. Çünkü az önce de ifade ettiğimiz gibi dalga boyu küçülünce frekans ne olacak? Büyüyecek. Üçüncü madde ikinci maddenin tam tersini söylüyor. O yüzden ikinci madde doğruysa üçüncü madde yanlıştır otomatik olarak. Sorumuzun cevabı D şıkkı 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam edelim. Bir radar F eşittir 1,5 çarpı 10 üzeri 10 saniye üzeri eksi 1 frekansı elektromanyetik dalgalar yayıyor. Buna göre radardan yayılan dalgaların dalga boyu kaç metredir? Işık hızı C eşittir 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye verilmiş. İşlemli bir soru. Frekans neydi? Frekans eşittir C bölü lambda demiştik. Bu soru lambdayı sorduğu için lambdayı buradan çekebiliriz. Lambda eşittir C bölü F olur.
Soruda verilenleri yazalım ve lambdayı bulalım. C ışık hızı 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniyeydi. Bunu yukarı yazdık. Paydaya frekansı yazalım. Frekansı da soru vermişti. 1,5 çarpı 10 üzeri 10 metre, 10 saniye üzeri eksi 1 olarak vermişti. Burada birim değişikliğine gerek yok. 3 bölü 1,5 yaparsak bu 2 yapar. 10 üzeri 8 10 üzeri eksi 10. Paydadaki 10 üzeri eksi 10 yukarı 10 üzeri eksi 10 geçer. 10 üzeri 8 ile işlem yaparsak 10 üzeri eksi 2 yapar. 10 üzeri 8 eksi 10 üzeri 10. 10 üzeri eksi 2 yapar. Buradan da 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre olur. Bu sorumuzun cevabı böylelikle C şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soru çözümü bölümündeki 7. ve son sorumuzla devam edelim. Yukarıda bazı özellikleri verilen elektromanyetik dalga çeşidi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Birinci madde, elektromanyetik dalgalar içinde dalga boyu en kısa olanıdır. Bu zaten hemen sorunun cevabını bize söylüyor. Dalga boyu en kısa olan demek frekansı en büyük, enerjisi en büyük olan demekti. Bu ise gama ışınıydı zaten. İkinci maddeye bakalım. Radyoaktif çekirdeklerin tepkimelerinde oluşur. Evet, bu gama ışını çekirdek tepkimelerinde görülüyordu. O yüzden zaten yüksek enerjisi var. 1 doğru, 2 doğru. 3. Canlı hücrelere zarar verir. Yüksek enerjili olduğundan canlılara zarar verir. Canlı hücrelere zarar verir. Bu nedenle 3 bilgiyi de doğrulayan ışınımız gama ışınıdır. Sorumuzun cevabı B şıkkı olur arkadaşlar. Bu şekilde elektromanyetik dalgalar konumuzu ve konuyla ilgili soru çözümünü tamamladık arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.